Ben Erkan Oyunda, bu bir dizi analizidir. Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde heyecan dorukta olacak. Cemo nihayet ayağa kalkıyor ve Melis ile kardeşini korumaya devam edecek. Bu sahneler izleyicilere büyük bir rahatlama yaşatırken Cemo'nun kahramanlığı diziye damgasını vuracak. Öte yandan Devran, Yavuz ile beklenmedik bir işbirliği içine girecek. Ancak Devran'ın akıllıca hamleleri sayesinde Firuz'un kurduğu tüm oyunlar bozulacak ve Devran eski gücünü yeniden kazanacak. Azize ve Devran arasındaki gerginlik ise uzun sürmeyecek. Geçmişteki güçlü bağları yeniden ortaya çıkacak ve ikili, karşılarına çıkan zorluklara birlikte göğüs gerecek. Bu süreçte Azize'nin hamile olduğunu öğrenmesi, hikayeye hem büyük bir heyecan hem de sürprizlerle dolu yeni bir dönem kazandıracak. Zeliha ve Yusuf'un ilişkisi de uzun süredir beklenen bir şekilde tekrar canlanacak. Eski samimiyet ve bağlar yeniden güçlenecek. Firuz'un tüm oyunlarına rağmen Devran ve Azize'nin gücü ve zekası her şeyi rayına oturtacak. Cemo'nun cesareti, Devran'ın stratejileri ve Azize'nin hamilelik sürprizi izleyicilere unutulmaz bir bölüm vaat ediyor. Yeni bölüm hem aksiyon dolu sahneleri hem de duygusal anlarıyla izleyicileri ekrana kilitleyecek. Sahipsizler dizisini sevenler videomuzu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.